Olayları anlatıyoruz, güzellikleri anlatıyoruz. Bize layık olanları anlatıyoruz. Yeri pislemeyen, vatandaşı şuurlandıran diye, çöpe sahip olan, memleketimizi koruyan, memleketimizi temiz tutan diye bu işaretleri yapıyorum, vatandaş da anlamıyor.
Göynük'ten Bolu'ya doğru çıkan tali yol burası. Köylerin içinden geçiyor, ormanların içinden müthiş güzel bir yol. Yol boyunca böyle ağaçlarda bu tür pet şişeleri, şişeleri, çöplerin asıldığını görüyorsunuz. Bunlar gökten yağmıyor. Bunları Rafet amca ağaçlara asıyor.
Yavrum ben Ahmet Beyler Köyü'nden Rafet Altıntaş. 1968'de Avusturya'ya gittim. Sporu severim, bu yolda giderken gelirken bu manzarayı görüncesi içim rahat etmedi evladım. Biz Müslümanlar temizleyecekken berbat ediyor. Tuttum ben bunları dallara böyle teker teker asıyorum.
Niye peki dallara asıyorsunuz Rafet amca?
İşte efendim atmasınlar diye evladım, atma diyorum, atma. Bunu böyle bak ben duyuramam sesimi. Adam görüyor, ulan hanım atmayan peş şişeleri. Bak adam buraya takmış, sanki boynumuza takmış ya desin. Ya götü evinde bir şeyde yak değil mi? Anlamıyor kardeşim, anlatamadım. İnadına atıyor. O atıyor, ben takıyorum bu sefer de. O atıyor, ben takıyorum.
Rafet amca bunu 10 yıldır yapıyor. 10 yıldır bu çöpleri alıp ağaca asıyor. Peki 10 yıl sonra bir şeyler değişmiş mi? Ders almış mıyız?
Azalmıyor, çoğalıyor. Günde 5 tane takarsam ertesi gün 10 tane takıyorum.
Rafet amca şimdi elinizde bir çubuk var, bir de ipler var.
Evet.
Bunlarla mı bağlıyorsunuz?
Yavrum bu çubuğundan çekiyorum, bu iplerinden de bağlıyorum.
Bakalım o zaman var mı ileride?
Bak göstereyim gel. Bak göstereyim gel.
Var yani, her tarafta var çöp.
Var, var, her yerde var.
Maşallahı var, herkes atıyor yani.
Var ya. Böyle bağlıyorum. Ondan sonra elimdeki şeyle de böyle eğdiriyorum dalı. Buraya bağlıyorum böyle yavrum, böyle.
Şu anda sıcaklık 2 derece civarında. Bakın bu güzel ormana bu çöpü, bu işte suyu içtikten sonra pet şişesine atana sesleniyorum. Bakın Rafet amcanın elleri üşüyor ama 2 derecede buna rağmen bakın iple bağlayıp ağaca asacak. Bunun mesajı bunu direkt atana. Diyor ki yani bunu böyle atmayın. Hadi çevreyi kirletmeyi bırakın. Bu amcamızın ellerinin üşümesine bari katlanamayın da bunu bir daha atmayın ne olur.
Siz bunu böyle duyurabilirsek vatandaşa bir bilgi verebilirsek çok mutlu olurum ben. Aynen.